Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa niyetini tutup niyetime dahil olabilir. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim ve yıldızname desteğiyle arkadaşlar. Yıldıznamemiz olmazsa böyle gayipten e, haberler duyarak yorumlar yapmıyoruz. E, Rabbimden başka kimse geleceği bilmez. Ben burada yaptığım tek şey duru görü, öngörülerim, yıldıznamemizden yola çıkarak sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde yorumlar yapmak. Kendinize uyanları lütfen ama lütfen kabul edin. Uymayanları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Ee, bu arada beni izlemeye devam edin. Ritüelimizi oluşturmak üzereyiz arkadaşlar. Ee, büyük bir ihtimal sekiz sekizli Ağustos, sekiz Ağustos'un yani sekizinde uygulamaya geçireceğim. E, takipte kalmanızı temenni ediyorum. E, ritüelde de e, videoyu takip edin arkadaşlar. Oradaki uygulamayı birebir yapın sizler için. E, ben bu ritüeli hazırlayacağım. E, sizlerin e, şifalanması için beğeninize sunacağım. Lütfen e, o bir e, videomu da takipsiz bırakmayın. Lütfen takip edin. Hadi bakalım bütünün hayrına, zamansız zamana karşı sizlerin neler bekliyor ve niyetinizde neler var, dileğinizde neler var, bunlarla alakalı yorumlar yapacağım. Öncelikle iki kişiyle alakalı bir problem var. Anlaşamayan bir çift var ve bu çiftin arasında çözülemeyecek bir problem yok ama işler öyle bir yokuşa çıkmış ki, öyle bir sarmaza girmiş ki sanki bu problemler çözülemeyecek gibi duruyor. Çünkü taraflardan biri Nuh diyor, peygamber demiyor. Çok net kararlı, kararlarında aldığı aldığı değerler aslında ona göre doğru ama karşı tarafa hiçbir şekilde doğruluk payı yok. Hiçbir şekilde desteklenmeyen doğrular, hiçbir şekilde onanmayacak davranışlar, durumlar, tavırlar. Bununla bağlantılı da anlaşmazlığa çıkan bir taraf var. Burada da şunu da belirtmek istiyorum. Üçüncü kişilerin müdahalesi çok fazla var. Onun haricinde üçüncü kişilerin hane üzerinde söz sahibi fazlayken bir de ayrıca karşı tarafın onları da dinlemesi böyle işlerin iyice sarpa sarmasını e, sebep oluyor. E, bununla bağlantılı olarak da e, ne yaparsanız yapın, ya bir aile apartmanında oturuyorsunuz ya da böyle ailenin birbirine yakın olduğu bir kesimde ikamet ediyorsunuz. E, siz bu durumda olduğunuz müddetçe bu durum biraz böyle devam edecek arkadaşlar. on yedili bir tarih söz konusu. on yedi gün olabilir, on yedi ay olabilir. Ayın on yedilerine bir bakın derim. Ya da <laughs> on yedi ay sonra, on yedi yıl sonra da olabilir. Ya da bu durum iki bin on yediden beri gelen bir durum olabilir. on yedili bir tarih Burada e, görünüyor. E, yapmanız gereken e, o ortamdan uzaklaşmanız ya da o ortamı bir şekilde kendinizden uzaklaştırmanız. Ama siz ne yaparsanız yapın hep yanlıştasınız. Hep e, her şeyin en kötüsünü biliyorsunuz. O karşı taraf her şeyin en iyisini biliyor. Her şeyin en iyisi onda. Kendi ayıplarını da böyle çuvala sarıp sarmalıyorlar. Ama sizinle alakalı bir konu olduğunda, ailenizle alakalı bir konu olduğunda, arkadaşınızla alakalı bir konu olduğunda böyle resmen gazetelere manşet konusu yapabiliyorlar. Çok samimi gibi gözükseler de çok samimi ve çok iyi niyetli değiller arkadaşlar. Bu kişinin iyi niyetinde maraz arayın. E, normalde ben böyle insanları birbirine düşürmeyi pek sevmem. E, böyle durumlarda çok fazla yorum da yapmam. Sayfayı es geçerim. Ama burada e, gördüğüm kadarıyla çok iyi niyetli ve çok temiz kalplisiniz. Her seferinde iyiliğiniz dokunuyor. Her seferinde faydanız dokunuyor. Ama bu kişiler hiçbir şekilde kıymet bilmiyor. En zor anlarında siz varsınız. En zor günlerinde siz yanındasınız. Ama bunlar hep size nankörlük olarak e, tepki ve e, teşekkür etmeleri gerekirken e, nankörlükle hep böyle bir e, iade ziyaret olmuş arkadaşlar. Geldiklerinde gittiklerinde hane böyle bir karışıyor. Resmen böyle e, elinde böyle bir e, kazan, kazanın üzerine de böyle e, bir şeyler serpen ve onun üzerine ortalığı karıştıran kısım çok bariz bir şekilde duruyor. E, saçları siyah olabilir bu kişinin ya da siyahtan e, siyahı sevmeyip siyahtan da dönebilir ama e, siyah bir saç gözüküyor. Teni ne renk olursa olsun arkadaşlar saçları koyu olarak gözüküyor. Yani koyu rengi kendinde e, kullanmayı seven bir karakter olabilir ya da kendiyle özdeşmiş bir renktir ama e, değiştiriyordur. E, buna bir dikkat edin derim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bundan yedi sekiz gün önce ne yaşadınız? Onu bir söyleyin. Bundan yedi sekiz gün önce yaşadığınız konu e, aslında e, sizinle bağlantılı olmayabilir ya da söylediğiniz bir durumla bağlantılı da olabilir. Çünkü burada e, sanki böyle istenmeyen olaylar bir anda gelişmiş, istenmeyen e, davranışlar sergilenmiş ve istenmeyen bir şekilde küslükler, kırgınlıklar böyle çorap söküğü gibi hepsi arka arkaya gelmiş siz değerli izleyenlerim. Bunda da çözülmeyecek gibi bir durum yok arkadaşlar. Çok çok olmazsa e, konuşulmayacak ve küsülecek. Biraz e, mantıkla bağlantılı bir işiniz olacak arkadaşlar. Mantık gerektiren, mantığınızı konuşturmanız gereken e, bir durum söz konusu olacak. E, burada da böyle bir on sekizli tarihi baz alın arkadaşlar. Ya da on sekizli tarihleri seçin ya da bir ile sekizi seçin ya da e, Ağustos'un birinden itibaren böyle mantığınıza gerek duyulacak bir tercih yapmanız gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada bir ile sekiz çıkmış arkadaşlar ya da seksen bir doğumlular olabilir ya da doğum tarihinde sekiz bir ya da on sekizinde doğmuş izleyenlerim olabilir. on sekiz sizin için ne ifade ediyorsa ya da bir ile sekiz sizin için ne ifade ediyorsa bunu kendinize göre uyarlayıp alıp kabul edebilirsiniz.
E, şimdi siz değerli izleyenlerim, E, M, R, I harfleri var. E, üç gün içinde de böyle bunların arasında bu isimler, o isimlerin arasında tilkilik olayı olacak arkadaşlar. Bir tilki gibi dönen, e, yalnız kuyruğu kendi kuyruğuna basacak birisi var. E, bir, iki, üç rakamı çıkmış. E, en fazla üç güne kadar e, bir konuda patlak verecek. Hiç sevmediğiniz biri, hiç tahammül etmediğiniz biri. Yani ya mecburiyetten bir selam veriyorsunuz. Akraba, eş, dosttur ya da böyle bir işle bağlantılı bir e, muhabbetiniz, diyaloğunuz vardır. Bunun gibi arkadaşlar e, bir konuda patlak verecek ve siz tanık olacaksınız. Haziran ikisinde yaşadığınız bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu sıkıntı böyle bir telefon üzerinden halledilme gibi bir durum olmuş ama halledilememiş. E, bununla ilgili de e, bu videoyu izledikten on dokuz gün sonra güzel bir gelişmeyle sonuçlanacak arkadaşlar. Kendinize dert ettiğiniz, problem ettiğiniz ne varsa Ağustos'un yirmi altısından sonra hepsi son bulacak arkadaşlar. Maddi manevi böyle olmadık bir şekilde bereketleneceksiniz. Diyelim ki hanenize on milyar para giriyor ama hiç yoktan böyle bir on üç girecek, on dört girecek. E, maaşınızda böyle bir de olsa, üç de olsa böyle bir damlamalar olacak. O bile sizin rahat nefes almanızı sağlayacak. Diyelim ki on bin liraya kıdım kıdım geçinirken on üç bin gelince üç bin hemen böyle e, ekside olan bir şeyinizi kapatacaksınız arkadaşlar. Bu böyle devam edecek. beş iki sıfırla aldım kabul ettim deyip mühürleyebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen ama lütfen beş iki sıfır sayı sekansını maddi niyetinizde, dileğinizde kullanın. E, temennileriniz, evrendeki güzel e, duygu ve düşünceleriniz maddiyat üzerine beş iki sıfırla e, mühürlensin. E, şifalanın inşallah. beş iki sıfırın faydasını fazlasıyla göreceksiniz. Ama tabii e, iki gün yapıp üçüncü günde ya ben yapmıyorum işte hiçbir şekilde e, bu durum bana pek etki etmedi diye düşünürseniz evrene olumsuz enerji gönderdiğiniz için çok da faydalanmış sayılmaz, sayılamayacaksınız. E, bu yüzden böyle say-, faydalanmak ve nasiplenmek, kısmetlenmek istiyorsanız e, beş iki sıfır arkadaşlar kodlayarak, e, kodlayarak e, beş iki sıfır diyerek e, evrene e, maddi olarak e, isteklerinizi ve dileklerinizi beş iki sıfırla sayı sekansıyla kodlayabilirsiniz, şifalanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar seksen altı doğumlu izleyenim var. Bu kişi bir erkek olarak gözüküyor. E, kumral tenlerde, hatta böyle bir duraksadım farkındaysanız, yorumlayayım mı yorumlamayayım arasında kaldım ama bugün nedense biraz böyle bir doğrucu Davut kimliğimi soyundum. Normalde böyle realdeki yorumlamalardan yola çıkarak, çünkü realde böyle patır patır ne varsa yorumlanıyor ama tabii e, internet üzerinde olduğunda bazı kısıtlamalar e, söz konusu olduğundan e, olumlu olan genelde böyle yüzde doksanını aktarabiliyorum. E, Şimdi burada da seksen altı doğumlu izleyenim var. Bir erkek, hafif böyle kumral tenlerinde, e, gözleri böyle hafif böyle bir iricene, kahverengi ya da böyle ela, hafif böyle karışık renkte olabilir ama yani gözleri siyah değil, gözleri mavi değil, gözleri yeşil değil. E, ya kahverengiden dönme bir elalık yeşillik olabilir ya da böyle hani bal rengi olabilir. E, böyle hani çok bariz siyahtır, mavidir e, gibi renk tonuna sahip olmayan bir erkek var burada. Hafif böyle burunla alakalı ya çocukken yaşadığı bir düşme olabilir ya da e, burun burnunu sevmiyor olabilir. Böyle en belirgin özelliği burnunu, burnudur ama o burnunu da sevmiyor olabilir. Sohbetlerde bu dahil olabilir. Siz de buna bu durumdan dolayı vakıf da olabilirsiniz. Arkadaşlar bu kişinin yaşadığı ya da böyle bir hanenizde bir birey varsa, bir erkek birey varsa e, askerlikle bağlantılı olabilir ya da böyle bir hapis e, geçmişi olabilir, girmiş çıkmış. Ama bu kişinin böyle o dönemden kalma üzerinde bir kötü enerji var. Or- orada böyle bir şeyin üzerinden geçmiş olabilir arkadaşlar. Pis bir su enerjisinin üzerinden geçmiş olabilir. Pis bir şeyin üzerinden geçmiş olabilir. Aslında üzerine aldığı kötü enerji bununla bağlantılı. Ha abla böyle bir yakınım var. Ee, seksen altı ile doksan doğumlu arası arkadaşlar. seksen yedi dahil, seksen sekiz dahil, seksen altı da dahil, seksen dokuz dahil, doksan doğumlu da dahil. doksan bir değil, gözükmüyor burada. Bununla alakalı da yapması gerekeni de söyleyeceğim videonun sonunda. İsim olarak K, A, N, E çıkmış, H çıkmış arkadaşlar. İ harfi, bir de L harfi var. Bu kişilerin, bu harfler bu kişilerde varsa e, yapması gerekeni de videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım unutmam. Bazen böyle videonun sonuna bıraktığım şeyleri unutuyorum. E, bunun için de böyle affola. E, güzel bir tem-, temiz kalabalığınız var. E, bir şeylere hazırlık var. Güz-, e, gelen var. E, sanki böyle gelecek ama kalıcı olarak gözükmüyor. Sanki bu temiz kalabalıkla bağlantılı, bu temiz kalabalığın e, neticesinde toplanma e, durumu söz konusu olabilir. E, bunu da belirteyim. Kaçıncı dakikayız? on ikinci. on ikinci. Ee, çok da fazla değil. Biraz daha sizin böyle vaktinizi almak istiyorum eğer izniniz varsa. Ee, şimdi sizlerle izleyenlerim, küçük, küçük bir kız çocuğu var. E, hafif böyle açık tenlerde gözüküyor. Saçların ucu kıvırcık gibi e, görünüyor. üç ile dokuz arası, üç yaşla dokuz yaş arası. E, bu çiftin, bu tarif ettiğim eşkaldeki çiftin e, Anne ya da babasında bir sağlık problemi çıkar. Ben e, çıkabilir. Ben bu kişide bir safra olabilir, aniden böyle gelişen ya da böyle e, belle alakalı bir durum gelişebilir. Böyle aniden hiç hesapta yokken belki bir fıtık olabilir. E, ufak bir operasyonu gözüküyor siz değerli izleyenlerim. İsminde C, E olabilir, E olabilir, M olabilir bu kişinin. E, Y olabilir, Z var, S var. İsimlere, soy isimlere bir bakın. E, çok fazla da takılı kalmayın ama harfler e, kolektif olduğu için bana bunları söylüyor. Sizler de kendinize uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Eylül ayına e, uyumlandığınız, Eylül ayına e, hedeflediğiniz, Eylül ayından çok büyük bir beklentiniz var arkadaşlar. İşte Eylül ayı gelsin, e, ben bu boşanmayı gerçekleştireceğim. Eylül ayı gelsin, ben bu eve geçeceğim. Eylül ayı gelsin, ben şu ile gideceğim. Eylül ayı gelsin, ben şu eşyayı alacağım gibisinden ya da şunu yapacağım, düğünümü yapacağım, nişanımı yapacağım, sünnetimi yapacağım. Böyle Eylül ayı için güzel kararlarınız var ama sanki böyle bir tereddütte de kalma durumunuz olmuş. Ya işte Eylül ayında ben e, düğün yaparsam o akrabam gelir mi? İşte Eylül ayında ben bunu alırsam acaba kışın bu ödemelerde sıkışabilir miyim gibisinden e, durumlarda söz konusu olabilir. Ama Eylül ayı sizin ayınız. Özellikle Eylül'ün on bir ve on ikisinde yapacağınız yatırımlar size çok hayırlı ve uğurlu gelecek siz değerli izleyenlerim. Eğer böyle bir şeyler almak, bir şeyler satmak gibi bir niyetiniz varsa on bir ile on ikisine kadar bekleyin derim. Sanki böyle malınızın üzerine mal katacaksınız. İyi ki satmamışım ben bu vakte kadar da bak ikiye katladı, bak işte üzerine şu kadar daha geldi diyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Çok mu hızlı konuşuyorum arkadaşlar? <laughs> Yorumlarda belirtin. Sırf sıkılmayın diyor. Çünkü videolarım çok geç vakte kaldığı için böyle uyku saatinizde denk düşebilir. Ee, kimler beni nereden izliyor ya da mesleğiniz ne onu da bilemiyorum. Ee, paylaşıyorum ama tabii ben de kendi günlük rutinime göre ayarlıyorum arkadaşlar. Gündüz iş, akşam da burası. Bununla bağlantılı olarak da e, biraz gece kalıyor. Hakkınızı helal edin. E, benden yana geçen hakkım varsa da hoş helal olsun. E, bu videolarım e, yorum yapan, beğeni atan ve abone olan izleyenlerimin şifalanması üzerine e, paylaştığım bir video. E, bunun üzerine arkadaşlar sürekli belirtiyorum. E, niyetlerim ve niyete başlangıçlarım bu yönde. Bunu bilip dinlerseniz uyumlanabilirsiniz. E, Mert ismi çıkmış. Mert'le alakalı böyle bir savunma var. Ya kardeşini savunacak bu Mert ya da böyle birini e, hanedeki aile bireylerine kabul ettirecek arkadaşlar. E, sanki bırakmayan F, T, M, A, E harfleri de var. Bırakmayan taraf olabilir. E, aile, anne baba Aile büyükleri olabilir. E, ama bu Mert isimli kişinin e, istikrarlı oluşu çok net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. E, yaşta böyle e, on yedili yirmi beşli arası olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Umarım haklarında hayırlısı olur. Hayırlıysa e, hiçbir engel olmasın. Hayırsızsa arkadaşlar e, bazı bahaneler sebebinde bu kişiden uzaklaşsın. E, Mert çok iyi niyetli olarak gözüküyor. Mert diyorum ama M E R T harflerinde e, isimlerin içinde uyarlayabilirsiniz. E, Mehmet Ali diye tanıdığınız var mı? Mali çıkmış. Mehmet Ali diye tanıdığınız varsa da arkadaşlar bu kişinin eşiyle alakalı birkaç problemi olabilir. E, bu problemler de e, biraz sıkıntılı olarak gözüküyor. Varsa öyle e, Mehmet Ali diye tanıdığınız yorumlarda belirtin, yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Çünkü videonun sonunda farklı bir işlem söyleyeceğimden şimdi çok işlemlere de boğmak istemedim falımızı. Şimdi siz değerli izleyenlerim, doksan üç ve doksan dört doğumlu izleyenlerim özellikle bir türlü karar vermede e, sıkıntı çekiyorlar. Ev olabilir, iş olabilir, ilişki olabilir, arkadaş olabilir. Ama ilk e, hayatınıza giren kişilerle kıyaslıyor da olabilirsiniz. Lütfen bu kişilerle kıyaslamayı da bırakın derim. E, kimse diyelim ki hayatınızdaki Ayşe gibi olmayabilir, Fatma gibi olmayabilir, Mehmet gibi olmayabilir, Hasan gibi olmayabilir. E, siz o kişiyi, karşınıza çıkan kişiyi o kişi olarak kabul edin. Çünkü böyle hep e, hayatınızda böyle bir puzzle'lı bir şekilde oyun kuruyor olabilirsiniz. Boşluklara e, işte onun gittiği boşluğa, e, diyelim ki Ayşe'nin gittiği boşluğa Fatma'yı doldurmaya çalışıyorsunuz. Ya da e, Mehmet'in gittiği boşluğa e, Hasan'ı doldurmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden böyle onu da o kişi gibi olsun istiyorsunuz. Burada bir kopmalar oluyor arkadaşlar. Uyumlanamamanız arkadaş olarak, iş olarak, ilişki olarak e, bununla bağlantılı. Bunu genişletebilirsiniz arkadaşlar. Önceki iş yerinizle şimdiki girdiğiniz iş yerini kıyaslayabilirsiniz şartlarını. E, demin de dediğim gibi önceki komşunuzla şimdiki komşunuzu kıyaslayabilirsiniz. Bu böyle kolektif olduğu için kendinize uyanları alın, kabul edin. Şimdi siz değerli izleyenlerim, çok da fazla tutmayalım. on sekizinci dakikadayız. Ben demin böyle bir kötü enerji, kötü enerji üzerinden geçilme gibi bir durum söz konusu olduğunu belirtmiştim. Ne yapmanız gerektiğinde de bir avuç tuz alıyorsunuz. O tuzu kafasında gezdiriyorsunuz. Üç defa destur, destur, destur diye. O avuçtaki tuzdan bir gıdım o kişiye tattırıyorsunuz arkadaşlar.
Yemeğine koyabilirsiniz, suyuna koyabilirsiniz. Ama bunun haricinde siz değerli izleyenlerim, e, yapmanız gereken bir tane, okumanız gereken bir tane böyle kısacık minik bir e, duamız var. Ben onu yorumlarda belirteceğim. Onu okuyup e, suya içirebilirsiniz. Eğer içiremiyorsanız resmini okuyun. Eğer böyle e, yedirebilirsiniz, çok daha fazla şifasını alacağını e, niyet ediyorum arkadaşlar. E, bunun haricinde sirkeli suyla da yıkansın bu kişi. on sekiz defa yapmanız gerekiyor. Nedense bir on sekiz çıktı. Belki bu yaşlarda olabilir, almış olabilir. E, ya da o demin dediğim gibi seksen altı ile doksan doğumlu e, izleyenlerin belki e, o süreçlerden e, geçmiş olabilir. Ya da ayın böyle on sekizleri tekabül etmiş olabilir. Sizler ona göre bir dibine inip araştırın. Yapmanız gereken üç işlem var. Biri tuz, kafasında gezdiriyorsunuz, ona tattırıyorsunuz. Ee, diğeri arkadaşlar e, sirkeli suyla duş almak. Üçüncüsü de ben duayı yorumlar kısmına bırakacağım. O duayı okuyabilirsiniz. E, Rabbim böylelikle üzerindeki o kötü enerjiyi e, def edecek arkadaşlar. Rabbim, Rabbimin girdiği, Rabbimin olduğu her şey e, emin olun ki böyle çözülmeyecek gibi bir durum değil. Oldurmayan kapıları açan, e, olan işlerin hepsini böyle harika bir şekilde ilerleten Rabbime güvenin. Her şeyinizi Rabbime teslim edin. Rabbim size kusursuz bir şekilde e, ekten ekten fazlasıyla verecektir. Eğer olmuyorsa da demek ki vardır bir hayrı, e, sizin için daha güzelini hazırlıyordur. E, bunu da unutmayalım arkadaşlar. E, beni buraya kadar izleyen, dinleyen herkese ayrıca böyle selamlarımı, sevgilerimi İzmir'den kucak dolusu yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.